Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir Fince dersinde birlikteyiz. Bu derste Fince'de olmak fiilini öğreneceğiz. Fince oynatma listemizde bu dersten önce Türkçe'de olmak fiili nasıl? Bunun hakkında kısa bir video var. İzlerseniz faydalı olabilir. Kısaca bir özetleyeceğiz tabii ki. Olmak fiili birinin bir şeyin ne olduğunu, kim olduğunu, nasıl olduğunu anlatmak için kullanılan bir fiildir. İşte bununla konumunuzu da belirtebilirsiniz. İşte ben buradayım, ben şuradayım, ben oradayım, ben evdeyim gibi şeyler de söyleyebilirsiniz. Durumunuzu belirtebilirsiniz. Ben iyiyim, ben kötüyüm. Nasıl biri olduğunuzu belirtebilirsiniz. Hızlıyım, zekiyim, çalışkanım. İşte kim olduğunuzu belirtebilirsiniz. İşte ben Ali'yim, ben Ayşe'yim. Bu tarz cümleler kurabilirsiniz. İşte ben Türk'üm, ben Finlandiyalıyım gibi cümleler kurabilirsiniz. Olmak fiili şahsa göre yine değişecek. Olla olmak fiili yukarıda kırmızıyla gördüğümüz olla olmak fiili şahsa göre değişiyor. Minä ben şahsı için olen oluyor. Sinä sen şahsı için olet oluyor. Hän se o şahsı için on oluyor. Me biz şahsı için olemme oluyor. Te siz şahsı için olette oluyor. He onlar şahsı için ovat oluyor. Bunu gördüğünüz gibi bu düzende kullanacağız. Önce şahıs gelecek. Yani ben, sen, o, biz, siz, onlar veya bir isim olabilir. İşte Ali, Ayşe gibi bir isim olabilir. Bundan sonra olmak fiili gelecek. Olen, olet, on, olemme, olette, ovat şeklinde olmak fiillerinden birisi gelecek şahsa göre. Bundan sonra da bir isim sıfat gelecek. İşte ben iyiyim, ben hızlıyım gibi cümlelerde orada iyi, hızlı kelimeleri olmak fiilinden sonra gelecek. Bir de şöyle bir kuralımız var. Biz, siz, onlar derken olemme, olette, ovat kullanırken kullanacağımız isim sıfatımız kısmi hal çoğulda olmalı. Ben sen odaki gibi isim sıfatı normal kullanmayacağız. Kısmi hal çoğul kullanımında olmalı. Biz, siz, onlar çekiminde. Şimdi çok sözel anlattık. 3 tane örnek yapacağız arkadaşlar. İlk örneğimiz yeşille yazılan yere bakalım. Orta yukarıya bakalım. Öğrenci. Öğrenci kelimemizin hallerine bakalım. Şimdi yalın hali yani normal hali. Altta bakın ne yazıyor yalın hali olarak. Opiskelija yazıyor. Opiskelija öğrenci demek. Bunun kısmi tekil yapımını hatırlayalım. A ekliyorduk sonuna hatırlıyorsanız. Opiskelija, opiskelija şeklinde iki kere söylüyoruz A'yı. Kısmi çoğulda da bunun kökünde bir değişiklik oluyordu. Şöyle bir şey oluyor. Opiskelijoita oluyor. Yine A ile bitiyordu ama.
Şimdi kısmi çoğulu yani opiskeliyoita'yı biz siz onlar çekiminde kullanacağız. Opiskelija'yı yalın haline ben sen o çekiminde kullanacağız. Başlayalım. Minä olen opiskelija. Ben öğrenciyim anlamına geldi bu. İşte ben olmak, öğrenci. Ben öğrenciyim. Böyle düşüneceğiz. Bu arada bu şahıs zamirlerini her zaman kullanmak zorunda değiliz arkadaşlar. Türkçedeki gibi düşünelim. Ben öğrenciyim yerine öğrenciyim de diyebiliriz. Oradaki yim eki bizde anlamamızı sağlıyor şahsı. Burada da olla, olmak fiili çekimine göre anlatıyor zaten bize şahsı. İşte olen dersem ben olduğu belli zaten. Minä olen demem gerek yok. Olen diyebilirim. Olen opiskelija. Ben öğrenciyim, öğrenciyim anlamlarına geliyor yine. Sinä olet veya direkt olet diyebiliriz. Opiskelija. Sen öğrencisin veya öğrencisin. Hän veya se on opiskelija. O öğrencidir. Öğrenci. Me olemme opiskelijoita. Bakın ne yaptık burada? Kısmi çoğul halini kullandık. Çünkü biz siz onlar çekiminde kısmi çoğul kullanacaktık. Te olette veya olette diyebiliriz direkt. Opiskelijoita. Siz öğrencisiniz. He ovat opiskelijoita. Onlar öğrencidirler veya öğrenciler şeklinde yapabiliriz. Gördüğünüz gibi gayet basit. İki örnek daha yapalım. Oturacaktır. Hızlı kelimesine bakalım şimdi. Yalın halimiz neymiş hızlı kelimesi için? Hemen bakalım alttan solda. Nopea yazıyor. Nopea yalın halde hızlı anlamına geliyor. Kısmi tekil kullanımına bakalım. Nopea 2A yapabiliyoruz. Bir kullanımı daha var. Nopeata şeklinde de görebilirsiniz. İkisini de yazdım buraya. İkisi de kısmi tekil kullanımı. Kısmi çoğul kullanımı ise nopeita şeklinde oluyor. Yani ben sen o derken nopea kullanacağım. Kısmi çoğulda biz siz onlarda kullanacağım nopeita'yı. Minä olen nopea. Ben hızlıyım. Veya olen nopea da diyebilirim. Sinä olet nopea. Sen hızlısın. Veya olet nopea. Sen hızlısın. Aynı anlamlara gelecek. İşte sen kullanmazsam o hızlısın gibi de diyebiliriz. Hän veya se on nopea. O hızlıdır. Me olemme nopeita veya olemme nopeita. Biz hızlıyız. Te olette nopeita veya olette nopeita. Siz hızlısınız. He ovat nopeita. Onlar hızlıdırlar veya hızlılar diyebiliriz. Biz siz onlarda kısmi çoğulu kullandık gördüğünüz gibi. Son bir örnek avukat kelimesine bakalım. Avukat kelimesi nedir? Bir meslek belirtiyor, bir isimdir. Meslek belirtirken yine olmak fiilini kullanacağız. Öğrenci derken de aynı şeyi kullanmıştık. Kim olduğunuzu, ne olduğunuzu belirtiyoruz çünkü. Lakimies yazıyor sol altta gördüğünüz gibi. Bu kelime avukat demek. Kısmi tekil hali lakimieste, kısmi çoğul halde lakimiehia. Minä olen lakimies. Ben avukatım. Sinä olet lakimies. Sen avukatsın. Veya bunlar yerine olen lakimies, olet lakimies de diyebiliriz. Hän se on lakimies. O avukattır. Me olemme lakimiehiä.
Biz avukatız. Te olette lakimiehiä. Siz avukatsınız. He ovat lakimiehiä. Onlar avukatlardır, avukattırlar, avukatlar diyebiliriz. Gördüğünüz gibi 3 adet örnek yaptık. Gayet basit. Bu kısmi çoğul halini ezberlememiz lazım tabii ki. O yüzden biraz zorlanabilirsiniz. Ama kullanım olarak gayet basit olmak fiili olla. Olumlu cümlelerde yaptık biz bunu. Bir sonraki videoda da olumsuz cümlelerde, yani ben avukat değilim, sen avukat değilsin gibi cümlelerde kullanımını göstermeyi düşünüyorum arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Herkese iyi çalışmalar.